Tamam, yaklaştık.
Arkadaşlar hocadan izin aldım. Gideceğim ben.
Evet abi, dünyasında bu burada olmuyor.
Edelim bisiklet neye varmış?
Fren sıkılaştırıcı.
Sabah Ramazan'a geçtim
Frenini biraz daha sıkarsan değecektir. Yani giderken seni zorlar, seni yavaşlatır.
Önü sıktı
Tamam, şöyle iyi. Şöyle yaklaştır bakayım. Bu sağlam, tamam mı? Şimdi değiştirmeye gerek yok.
Bisiklet çadırları çok iyi oldu. Bisikletlerimizi burada ücretsiz bir şekilde tamir ediyoruz. Belediye başkanımıza teşekkürler ediyoruz.
Çadırlar çok güzel olmuş. Bisikletlerimizi ücretsiz bir şekilde yaptırıyoruz. Abilerimizin eline sağlık, yapan abilerimizin. Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederiz.
Bisikleti getirdik. Bisikleti bedava bir şekilde. Abilerimiz sağ olsun iyi yaptılar. Allah razı olsun devletimizden ve belediyemize teşekkür ederim.